Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Çok Gezen Team YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün ekranlarda görmüş olduğunuz 4 temel karavan ve kamp hayatı için önemli olan ürünü satın aldık. Sizlerle kullanıcı deneyimi anlamında paylaşmak istiyoruz sevgili arkadaşlar. Küçük bir tost makinemiz var. Ne kadar pratik kullanabileceğinizle ilgili değerlendirme ve incelemeler yapacağız. Bir duman dedektörümüz var. Acaba nasıl yaşam sürecinde, karavandaki yaşam sürecinde işimize yarayabilir? Bunu konuşacağız. Bir kapı alarmı var. Özellikle bu yıl kamp alanları oldukça dolu ve sizin de kendi kendine yetebilen bir karavanınız varsa onda ne tip roller üstlenebilir, ne işe yarayabilir bunu konuşacağız ve çok ilginç bir şey daha var. Bunu anlatmayacağım. Bunu şimdi anlatmayacağım. Çekerken daha detaylı bilgi vereceğim. Bu çok enteresan bir şey. Şimdi isterseniz başlayalım sırayla. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün ilk tanıtacağımız ürün sizlere bir tost makinesi. Bu özellikle karavan hayatında çok pratik olabileceğini düşündüğümüz tost makinesi arkadaşlar. Sinbo'nun birer birer tost yapmaya yarayan, yani tek tek tostlarınızı yapabileceğiniz bir tost makinesi. Özellikle karavanda kullanabilmeye oldukça uygun çünkü çok az yer kaplıyor. Bakın avucumu bir karış neredeyse genişliği var ama çok pratik. Güzel yanı granit olması içinin, yani kaliteli bir malzeme var burada. Bu Sinbo'nun tost makinesi sevgili arkadaşlar. Özellikle öğle aralarında veya akşam geç saatlerde atıştırmalık anlamında tost yapmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz diye düşünüyoruz. O yüzden bunu satın aldık. Sevgili arkadaşlar, aslında bu tanıtacağımız ürün hayati bir role sahip ürünlerden bir tanesi. Özellikle büyük karavanlar kullanıyorsanız, karavanınızın içinde ocak kullanıyorsanız, tüp kullanıyorsanız aslında hiç istenmeyen yaşantılar ve durumların önüne geçebilecek önemli bir aletten bugün bahsetmek istiyoruz. İkinci olarak bir duman dedektörü aldık. Bakın şöyle gösterelim. Bu duman dedektörü sevgili arkadaşlar pille de çalışabiliyor. Şöyle özelliklerini sizlerle paylaşalım. Bakın 9 voltluk pille çalıştırabilirsiniz. 85 desibellik gürültü çıkararak sizi uyarma kapasitesine sahip. Şöyle kendilerini takdim edeyim size. Bakın böyle Üzerinde bilgileri mevcut. Şöyle biraz daha netleştirelim. Evet. Haftalık kontrol edin diyor. Bunu zemine monte etmemiz gerekir. Eğer karavanınız büyük bir karavansa vidaları var. Yani vida çıkıyor içinde. Vidalarını kullanarak karavanınıza vidalayabilirsiniz. Ama karavan delmek istemiyorsanız bunu arkadaşlar Comments kullanıp, çünkü ağır değil. Comments'le de karavanınızın düz bir zemini olan tavanına veya işte dolaplara belki konumlandırabilirsiniz. Tam olarak nasıl bir konuma yerleştireceğinizle alakalı burada size bilgi veriyor. Şunu söyleyeyim, yani bu ürün karavanlar için geliştirilmemiş bir ürün ama sevgili arkadaşlar karavanlarda da kullanabileceğine dönük bir bilgi notu var. Burada 40 derece ısıya kadar her ortamda kullanabileceğiniz bir cihaz olduğu burada bahsediliyor. Kurulum anlamında da detaylar veriliyor. Kurulumunda sizler kendiniz çok basit şekilde yapabilirsiniz. Özellikle dediğim gibi büyük karavanlar, ocağın tüpün kullanıldığı büyük karavanlarda bana göre önemli bir, siz içeride yemek pişirirken, dışarıda otururken, içeride yemeğiniz pişerken istenmeyen bir durum olursa hemen sizi uyaracaktır. Bu anlamda önemli olduğunu düşünüyoruz bu ürünün. Evet sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrar merhaba. Şimdi burada ilginç bir küçük bir ünite görüyorsunuz. Bu arkadaşlar aslında bir kapı alarmı. Yine bu yıl başta da videonun başında da bahsetmiştim. Kontrollü ve kontrolsüz kamp alanları insanların tercihi olacak. Özellikle kendi kendine yetebilen karavanlarda sevgili arkadaşlar insanlar daha özgür olmayı tercih ediyorlar. Fakat işte bu özgürlük bazen güven sıkıntılarına, güvenlik problemlerine yol açabiliyor. Özellikle dağlık alanlarda, ıssız alanlarda kamp yapan arkadaşların karavan güvenliği için bu ürünü tercih etmelerini oldukça önemsiyoruz. Bu bir kapı alarmı. Bunu kurduğunuzda sizin dışınızda karavanınıza girmek isteyen davetsiz misafirler olursa bu alarmı kullanarak onları fark edebilir ve gerekli şeyleri yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim, bakın burada bir aparatı da var. Yapışkanlı, öncelikle onu söyleyelim. Yani yapışkanlıyla tutturabiliyorsunuz. Bunun da arkasında yapışkan var. Bunu aktif hale getirdiğinizde sevgili arkadaşlar şurasından oldukça, bakın şöyle bir örnek verelim.
Oldukça yüksek bir gürültü çıkararak sizi <laughs> yerinizden zıplatabilir. Ama tabii ki üstlendiği görev itibariyle oldukça önemli ve değerli bir iş yaptığını söyleyebiliriz. Bunu nereden aldık? Aselsan AŞ tarafından satılıyor bu ürün. Oradan tedarik ettik sevgili arkadaşlar. Ama internetten tabii ki alışveriş yapıyoruz. Online olarak bu ürünleri sipariş verebilirsiniz. Bu videonun tamamını Çok Gezen Team kanalında izlerseniz orada yine çok çeşitli karavan yaşamına dair ürünler tanıttığımız videolarda göreceksiniz. Ürün bu şekilde sevgili arkadaşlar. İnşallah tabii ki bunu kullanmak zorunda kalmazsınız ama tabii ki tedbir almak oldukça önemli. Evet, Çok Gezen Team YouTube kanalının sevgili izleyicileri ve aboneleri. Şimdi son sizlere karavan yaşamı ve kamp hayatı için tanıtacağımız ürüne geldi sıra. Diğer ürünlerimizin tanıtımlarını tekrar ifade ediyorum. YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan, Facebook sayfamızdan Çok Gezen Team adıyla izleyebilirsiniz. Aratıp izleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu çok hakikaten ilginç bir ve hiç aklınıza gelmeyecek bir işe yarıyor. Bu bir şemsiye görünümünde. Bir şemsiye aslında ama şemsiye değil. Yani hem şemsiye hem değil. Böyle enteresan bir durumu var. Bakın bunu şimdi şurasında bir aparatı var. Bakın ipi var, görüyorsunuz. Evet. Bu ipi böyle çektiğinizde bakın açılıyor. Tıpkı bir şemsiye gibi oluyor. Çekiyorsunuz. İyice çekiyorsunuz ve kocaman bir bakın şemsiye dönüşüyor. Şimdi bu nedir? Bunu biraz sizinle konuşalım sevgili arkadaşlar. Bu arkadaşlar özellikle kamplarda ve dağlık bölgelerde ve deniz kenarlarında ve göl kenarlarında biliyorsunuz sinekler, sivrisinekler yiyeceklerinize sıcak havanın da etkisiyle gelebiliyor. Bu işte bunu önlemeye yarayan çok ilginç ama çok mantıklı ve çok zekice düşünülmüş bir aparat sevgili arkadaşlar. Bunu böyle yiyeceklerinizi, tabaklarınızı hazırlayıp bunu üstüne koyduğunuzda artık istenmeyen hiçbir misafir sizin yiyeceklerinize yaklaşamaz. Bu tabi bunu ilk gördüğümde ben de çok şaşırmıştım ama çok kullanışlı ve bu aparatını klipsi bakın burada tık diye yerine oturuyor ve bunu çok güzel ipiyle beraber kaldırıp indirebiliyorsunuz. Oldukça bu anlamda faydalı. Bu da yiyecek şemsiyesi olarak geçiyor. İnternetten arkadaşlar satın alabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz. Oldukça uygun da bir fiyatı var. Bunu da size tanıtmış olalım.
Evet, bugün sizlere 4 tane önemli temel kamp malzemesi tanıtmaya çalıştık sevgili arkadaşlar. Umarız faydalı olmuştur. Bundan sonraki dönemde de kanalımızda tanıtım videoları göreceksiniz. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Güzel tatiller diliyoruz. Görüşürüz.